Antrenman biliminde antrenmanda çeşitlilik esası vardır. Bu ne tür antrenman yaparsanız yapın, yani branşınız ne olursa olsun geçerlidir. Antrenmanda çeşitlilik esası antrenmanın türü, kapsamı, süresi, sıklığı, şiddetini içerir. Bunlar bize ne sağlar? Antrenmanlarımızın hepsi birbirinin kopyası halinde olursa bir süre sonra bedenimiz bu yüke uyum sağlar ve plato seviyesine ulaşır. Yani daha üst seviyeye çıkamaz. Neden? Çünkü vücutta her zaman bir yüke uyum sağlama mekanizması vardır. Biz antrenmanlarımızı çeşitlendireceğiz ki o farklı türdeki antrenmanlara vücudumuz farklı tepkiler versin ve izin verdiğimiz dinlenme süresi sonrasında da vücudumuz bu yüklere alışıp uyum sağlayıp gelişebilsin. Bunu koşu üzerinden değerlendirirsek, her zaman kolay koşu yaparsak vücudumuz kolay koşuya alışır. Her zaman hızlı koşmaya çalışırsak zaten vücudumuz aşırı yıpranacağı için sürantrene sebebiyle vücudumuz çok kısa sürede gelişim sınırına ulaşıp daha da üste çıkamadığı gibi geriye götürecektir bizi. Yataktan yorgun kalkacağız, toparlanma süremiz çok uzun sürecek, moralimiz bozuk olacak, koşu konusunda isteksiz hale geleceğiz, beslenmeden yeterince verim alamayacağız, uyku kalitemiz düşecek, gecenin ikisinde uyanabileceğiz. Bu gibi birçok belirtisi olabilir fazla antrenman yükünün. Antrenmanda çeşitlilikte kolay koşu var, hızlı koşu var, interval koşusu var. Yani aralıklı olarak yüksek şiddetli, dinlenmeli, tekrarlı koşu türü var. Fartlek var, İsveççe bir kelime, hız oyunu demek. Yani biraz hızlı, diğer bölümü biraz daha az hızlı şekilde antrenmanın bir başka çeşididir bu da. Uzun koşu var. Uzun koşular kendi içerisinde ayrılıyor. Kolay yağ yakımı uzun koşusu var. Yarış spesifik uzun koşu var. Yarışınıza özel sizi hazırlayan, simüle eden uzun koşular var. Tempo koşuları var. Yarış eforunda koşular var. Kısa da olsa, orta mesafede de olsa. Bu gibi birçok koşu farkı içeren türde antrenman var. Bunların her birinin ne sıklıkla, ne şiddette, ne uzunlukta ve ne zaman yapıldığına bağlı olarak siz bunlardan hepsinden bütünsel olarak bir fayda görürsünüz. Bu yüzden antrenmanda çeşitlilik esasını kesinlikle atlamayın.